Pandemi sürecinde uzaktan eğitimle devam eden öğrenciler hafta sonu Y K S sınavında ter dökecek. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen sınava girecek öğrenciler için bir mesaj yayımladı. Başdeğirmen mesajında ilimizde ve Türkiye'de cumartesi ile pazar günü toplam üç oturum halinde yapılacak olan Yükseköğretim Kurumları sınavına katılacak olan tüm öğrencilerimize en kalbi duygularımla başarılar diliyorum ifadelerine yer verdi. Başkan Başdeğirmen mesajına şöyle devam etti. Sevgili gençler, koronavirüs salgını dolayısıyla üç ayı aşkın bir süre okullarınızdan, öğretmenlerinizden uzak kaldınız. Bu süreçte eğitim ve öğretiminize Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Milli Eğitim Bakanlığımız bünyesinde dünya çapında standartlara sahip eğitim bilişim ağı akademik destek sistemi ile sınavlarınıza hazırlandınız. Bizler de Isparta Belediyesi eğitim kurumlarımızda üniversite sınavına hazırlanan siz gençlerimize uzaktan online olarak yardımcı olma gayreti içerisinde olduk. Belediye olarak bizler de değişen ihtiyaçlara göre çözümler üretmeye devam edeceğiz. Bu süreçte siz gençlerimizin eğitimlerine ve sınava en iyi şekilde hazırlanmasına katkı sunan başta öğretmenlerimiz olmak üzere tüm eğitim camiasına ve öğrencilerimizin velilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili gençler, pandemi boyunca evlerinizde kalarak toplumsal sorumluluğun gerekliliğini yerine getirmekle kalmayıp örnek oldunuz. Bu süreçte sınava hazırlandınız. Önümüzde hepinizin heyecanla beklediği iki sınav günü var. Bu iki günün iki başarı günü ve sınavın sizler için güzel bir başlangıca vesile olmasını yürekten diliyorum. Heyecanınızı paylaşıyor, sizlere başta sağlık olmak üzere mutlu ve başarılı bir ömür diliyorum.